Ayıp ama ya. Göstersin. Azıcık ezeyim.
Takım savaşı.
Nerede? Ha. Oo, pinge bak.
İlk kan.
Bir ileri geri yapıyorum ya istemsiz. Oğlum silahın isabeti çok düşük.
Çok iyisiniz. Saldırıya devam.
Ortaya geçin. Wow. Wow, hallettik.
Öne işte takım oyunu.
Böyle devam.
Nefes aldırmayın.
Dolduruyorum.
Ateşe devam. Hepsini ezin geçin.
Mermi kalmadı.
Damn! Yine oynuyoruz bu oyunu. Yapıyoruz bu sporu.
Öndeyiz. Avantajı kaybetmeyelim. İleri. Zafer bizimdir.
Mermi bitti. Dolduruyorum.
Oy oy. Hey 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 hey. Oradan koşmak yok.
Öne geçtik. Böyle devam.
Önüne bak. Come on dude. Hehehehe boys.
Mermi dolduruyorum.
Let's go boys.
Mermi lazım.
Öndeyiz. Avantajı kaybetmeyelim.
Öldü mü lan? Adamı kovalıyordum ben de. Oğlum bu nasıl bir silah ya? P90'ı hiç hissetmiyorum bile.
Hop şöyle. Hop. Şunu aldım.
Öne geçtik.
Geldim.
Böyle devam.
Mermi dolduruyorum. Siper alın.
Kinin gücünü
Salağa bak lan.
İndirildi.
asla küçümseme.
I'm here.
Mermi dolduruyorum. Siper alın.
Woo.
Dostumuz yerde. Arka bende.
Öndeyiz. Avantajı kaybetmeyelim.
Manyağa bak. Deli midir nedir? Tepeme atlıyor. Nehir var.
Mermi dolduruyorum.
Nehir var. Nehre dikkat.
Koruyun.
Oo, iki tane ev var. Aşağı geri döndüler.
Öne geçtik. Böyle devam.
Dolduruyorum.
Sağ tarafa geçmiş. Aynen aynen, sağ taraf. Sağ taraf.
Gözünüzü dört açın.
Hepsini hallederiz.
Zafere çok yakınız. Ezin geçin.
Öldü. Hop. Hop, bu da öldü.
İntikam.
Tabii ki de intikam tatlım, ne bekliyordun? Professional manyak o.
Öndeyiz. Avantajı kaybetmeyelim.
Mermi bitti. Dolduruyorum. Hedef indirildi.
Hey hey. Boom. Son kill bende yine. İşte ya, oynuyoruz, yapıyoruz bu spor, yapacak bir şey yok. Yine her zamanki gibi spam killer. Hayvan bir de nere spam kill diyor ya. Ya tabi tabi. Hiç spam kill olur mu ya? Hiç öyle bir şey yapar mısın sen? Ne kadar ayıp. Bunu diyen haindir. Kürtaş yap ilk burada. <laughs> Niye oğlum? Şey lan o. Niye kapatıyorsun ki? Ha. Adam bronz 3 ya. Ben bu adamla nasıl oynayayım? Gel bunu oynayak bari. Takım savaşında kapışak.
Oy. Ya gözünü seveyim bari dereceli kas da. Bomba imada. Benim dereceye geldi, bir şeyler oynayak ya. Eğlenceli olsun. Böyle eğlenceli olmuyor ki tek başıma. 4-5 oyun atsan zaten şey yapıyorsun, bomba imada direkt. Plata çıkarsın yani. Sen bir de şeysin, iyisin. Hı.
Sadece kendi
Hayır, olay o değil. Orası kaotik değil ya, o yüzden olay. Olay orada sıkıntı oluyor. Öyle kafa göstermeyeceksin her yerden. He? İyi. Hangi hesap o? Ne oluyor orada? Hmm. Ne videosu lan? Ben ne zaman sana video attım? Telefon şifresi muhabbeti. He. Ha, o video. <laughs> Ya o adamın videolarını seviyorum ya. Eğlenceli oluyor. Şu an sıkıldım. Oyunu alta aldım ve OBS'ten oyuna bakıyorum. Oyun ne zaman bulacak diye. Böyle bir işsizlik yok herhalde ya. Stüdyo modu nasıl açıyorduk OBS'te arkadaşlar? Bakalım. Samet.
Ya gözünü seveyim şu çift doğrulamayı kapat da çocuk rahat rahat girsin artık, seni beklemesin ya. Ayıptır, günahtır ya. Çocuk giriyor GTA oynayacak, abi Samet yok. Niye bekliyorsun Samet'i? Abi güvenlik şifresini istiyor. Kaldır da çocuk rahat girsin şu GTA'ya. Tamam, kaldırabiliyorsun. Hayır hayır, komple kaldırdın mı şey yapıyor. Bu arada harbiden bu stüdyo modu nasıl açılıyordu ya OBS'te? Hayır ya. OBS'teki stüdyo modu diyorum. Düşün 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 düşün. Bir yerden açıyordum ben onu ama nereden açıyorum? Aç. OBS penceresi ekran yakalaması gizle. Evet, yaparım. Bu konuda yetenekliyimdir kardeşim. Kimse kusura bakmasın yani. Allah Allah. Siz de yapın. Sizin de olsun kardeş. Evet. Şimdi araçlardan mıydı? Araçlardan değildi herhalde. Ya çünkü derecede kim ne yapsın takım savaşını, ne yapalım? Biz düze devam mı? Sıkılana kadar. Ya çünkü bulamayacak, bu belli. Sen de şu lanet olası şeyini arttır artık. Kaldırmaz ki onun bilgisayarı. Yıkık ya. Adam Sea of Thieves girmeye çalışıyor. CS2 giriyor. Buna giremiyor. Ha, DB'de giriyor ya. Abi bunu nasıl oynayamıyor?
Lan Allah seni kahretsin ya. Ya gözümün önündeki şeyi görmemişim ya. Stüdyo modu. Hayvan şimdi mi söylenir bu? Ne oldu? 25 kiloyu çıkarmak koydun hep boru gibi. <laughs> Bas! Bas! Olur. Omega 5 yerük. Ama abini dinledin. Kumaş aldın. Bak gördün mü? Ha. Kumaşı rahattır abi. X-Vega'nın şeyini seviyorum. Bu kumaş şeyini ama bak birazcık sıkıntılar var. X-Vega'ya buradan sesleniyorum açıkçası. Zaten duymayacaklarını biliyorum ama neyse yine de söyleyeyim. Abi kolçağın biri kısa biri uzun. Harbiden biri kısa biri uzun. Vallahi kardeşim bilmiyorum. Da aynı kolçak yani, değişen bir şey yok yani ama yani kolçağın biri kısa biri uzun bilmem ne. İşte koltuk sürekli böyle hareket ediyor. Sabit değil. Böyle sanki hani ortada bir tane demir var ya. Amortisör demiri. Sanki onun üzerine koymuşlar.
Hemen
O
Takım
arkadayım.
demirin üzerinde takılıyorum ben.
savaşı.
Rahat değil yani. Böyle bir sallantılar var ama koltuğun kendisi rahat.
İlk kan döküldü.
Onu söyleyeyim yani.
Dolduruyorum.
Çok iyisiniz. Saldırıya devam.
İyisiniz. Saldırıya devam.
Mermi dolduruyorum. Koruyun.
Öne geçtik. Böyle devam.
Bunlara müstahak.
İşte takım oyunu. Nefes aldırmayın.
Bunlara boyun müstahak kaşındılar. Toplu rush mı yapıyorsunuz siz? Gelin bakayım buraya. Toplu rush'ınızı alayım ben size.
Ateşe devam. Hepsini ezin geçin.
Merhaba canım. Ben amcam.
Öndeyiz. Avantajı kaybetmeyelim. İleri! Zafer bizimdir.
Mermi dolduruyorum. Siper alın.
Ya ama bir kişi daha gelse şu eve benimle. Niye tek ben gidiyorum şu eve ya? Sola kaçtı.
Kinin gücünü asla küçümseme.
Dolduruyorum.
Öne geç. Böyle devam.
Wow wow wow. Totosundan mıhladım?
Mermi dolduruyorum.
Öndeyiz.
Allah beni kör edecek.
Avantajı kaybetmeyelim.
Dolduruyorum.
Ya.
Öne geçtik. Böyle devam.
El bombası. Mermi dolduruyorum. Koruyun.
Ev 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 ev. Evde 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 evde.
Bomba! Arkayı kolluyorum.
Öndeyiz. Avantajı kaybetmeyelim.
Hemen arkadayım. Dolduruyorum.
İntikam, korkuyu iliklerine kadar hissedecekler. Öne geçtik. Böyle devam.
Mermi bitti. Dolduruyorum. Dostumuz yerde. Mermi bitti. Dolduruyorum.
Yine son kill bende. Yine yangınlar, yine ben. Yine yangınlar, yine ben. Mert. Ne yapıyorsun?
Kaç kilim var? 36. 4'ü bıçak, 32'si taramalı ve sniper.
Sen ne zaman geliyorsun?
Nereye?
Hı?
Nereye?
Battle Teams 2'ye.
Nereye abi?
<laughs> Neresi? Abi çarpılırız abi.
Vallahi.
Yapıştır istiyorsan abi.
Hemen yapıştıracağım bir dakika.
Ya da yeter mi?
Bana fark etmez, ben oynarım. Ben bunun bir kere şeyini aldım mı sürekli oynuyorum. Seviyorum. Dayanamıyorum Sabri.
Olmuyor. Bırakamıyorum.
Ben de bundan zevk alıyorum yani, biliyor musun? Bir de şu silahla oynayacağım son kez. Bakalım nasıl. <laughs> Özledim bu silah. Çok güzel bir silah bu arada.
XM8 mi?
Tabii canım.
Efsane.
Tabii. Benden öğren öğren ondan sonra efsane de.
Abi yani sana satıyor silah yeniden, sorun yok.
Ben önerdim lan.
Fark etmiyor.
Benden fazla LoL oynuyorsun. Sana karakter öneren benim. FPS oyunu oynuyoruz. Senin çok oynadığın bir oyun stili. Yine silah öneren benim. Oğlum bir şey de benden önermeden.